Merhaba, bu videomuzda TikTok'ta keşfete çıkmaktan, TikTok'taki gönderilerimizi yürütmekten ve nasıl takipçi edinebileceğimizden bahsedeceğiz. Öncelikle biz kendi hesabımızı deneysel olarak kullandık. Şu an görüyorsunuz ki hiç takibe takip ya da herhangi bir şey yapmadan üç bin küsür takipçiye eriştik ve alttaki gönderilerimize baktığımızda gönderilerin kimisinin beş yüz bin, kimisinin iki yüz bin izlenmeye sahip olduğunu görüyoruz. Bunlara henüz takipçimiz yokken nasıl ulaştığımıza bir değineceğiz. Bunun yanı sıra değinmek istediğimiz bir diğer konu da keşfet engeli konusu. Çünkü TikTok'taki kullanıcılar özellikle bu konudan yakınıyorlar ve gördüğünüz gibi yüz bin iki yüz bin erişimlerin ardından sayfamız nasıl bu kadar az erişim almaya başladı? Bu durumdan nasıl kurtulacak? Bunların hepsinden bahsedeceğiz. Öncelikle e, sıfır takipçili bir sayfanın TikTok'ta nasıl öne çıkacağından bahsedelim. TikTok'ta kullanıcıların keşfetine çıkmak için yapmanız gereken şey öncelikle yaptığınız içeriğin onların dikkatini çekmesini sağlamak. Şu an bu gönderinin e, istatistikler kısmına geldiğimizde beş yüz binden fazla izlenme almış ve izlenmenin neredeyse tamamını yüzde doksan dokuzunu keşfetten, sizin için kısmından elde etmiş. Peki bu nasıl olur? Öncelikle gönderinin bir içeriğine bakalım. Gönderi, insanlar gönderiye girdiği zaman e, mümkün olduğu en uzun süre boyunca gönderide kalmalarını sağlayacak şekilde yapılmış olmalı ve mümkün olduğu kadar kısa sürede geçilmemiş olmalı. Örnek veriyorum, böyle açtık, iki saniye baktık, güzel değil, güzel değil, geçtik. TikTok'un sağlayacağı erişim, daha doğrusu ölçtüğü erişim modeli budur. Gönderilerinizi aldığı beğeni, yorum kısmı önemli olsa da ölçülemeyen, yani kullanıcıların dikkatini çekme oranı her zaman bu konuda daha etkili olacaktır. Şimdi yukarıya doğru gelelim. Bu gönderilerimiz bir süre boyunca bunu sağlayamamızın ardından düştü ve başka bir şey denemeye karar verdik. Şimdi bakıyoruz ki buradaki gönderilerimiz iki yüz iki yüz, e, izlenme almışlar. Alttakiler de dört yüz. Bunlar tabii ki takipçilerimiz sayesinde gelen etkileşimler. Peki sonuncu gönderiye geldiğimizde ne olmuş? Gördüğünüz gibi son gönderilerimiz her seferinde daha da düşen bir izlenme sayısına sahip. Bunlar her seferinde düşerek binlerden iki yüzlere kadar düşmüş. Ancak son gönderiye geldiğimizde tekrar bir üç yüzlere çıkış olduğunu görüyoruz. Peki bu iki yüzlerden birden üç yüze çıkış nasıl sağlanmıştır? Bunun için iki basit şeyden bahsedeceğiz. Öncelikle önceki gönderilere göre kısa ve etkileyici bir içeriği olduğunu söylememiz mümkün. Bunun ardından kullandığımız etikete baktığımızda e, TikTok yaban hayatı günlüğü etiketi kullanmışız. Peki bu etiketten nasıl yola çıktık? Bu etiketi sol altta bulunan keşfet kısmından yakaladık. Buradaki keşfet kısmında o an TikTok'ta revaçta olan etiketleri görebilirsiniz. Eğer bu etiketlere uygun bir gönderiniz varsa bu etikete uygun paylaşım yapmanız keşfete çıkmakta ve yükselmekte size önemli bir avantaj sağlayacaktır. Bunun yanı sıra yaptığınız gönderilerin nasıl kullanıcıların dikkatini çekebileceğinden de ufaktan bir bahsedelim. Öncelikle Henüz yayınlamadığımız ancak yayınlamayı düşündüğümüz bir Instagram Reels'inden bahsetmek istiyorum size. Instagram'a geldiğimizde bahsetmiş olduğumuz ve TikTok'a yayınlamak için çektiğimiz Reels videosuna buradan ulaşabilirsiniz. Bu Reels videomuz gördüğünüz gibi seri bir şekilde ekran üzerinde yazıyla kullanıcıyı ilk aşamada e, ekranda tutmayı ve merak ettirmeyi amaçlıyor. WhatsApp'ı parmak iziyle kilitleyebileceğimizden bahsetmiş. Eğer kullanıcının dikkatini bu konu çekerse kullanıcı ilk saniyede e, bu gönderiyi yüksek ihtimalle atlamayacak. Devam ettiğimizde içerik gayet seri bir şekilde devam etmekte ve nasıl yapıldığını bize aşama aşama göstermekte. Bu tarz seri içerikli ve konuyu rahatça anlatan içerikler kullanıcılar tarafından ilgi görür ve keşfette, etiketlerde rahat şekilde yürürler. Yani keşfete çıkmak için kullanıcıların dikkatini çekmenin en kolay yolu ilk başta kullanıcıya o içerik hakkında bilgi veren bir yazı koymaktır. Bunu zaten TikTok'ta gezerken çoğu videonun başında görebilirsiniz. Bir insan ifadesi çıkar, bir ekran çıkar. Sol tarafta yukarıda bir yazıyla konu hakkında bilgi verilir. Aynı şey Instagram Reels'leri için de geçerlidir. Şu an bizim son videolarımıza baktığınızda e, bu bahsettiğimiz video yeni olmasına rağmen alttaki pek çok videodan daha fazla izlenme almış durumda. Ve bu da videoda bahsettiğimiz içeriğin keşfete çıkma ve kullanıcıyı etkileme konusunun etkili ve doğru olduğunu gösteriyor. Bu içeriği bir süre sonra biz de TikTok'ta yayınlayarak tekrar TikTok hesabımızı aktifleştirerek keşfet engelini kaldırmayı başaracağız. Bu keşfet engeli hakkında sorun anlatımı ve çözümü videomuza da bir sonraki videomuzdan ulaşabileceksiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.